Hadi Elsa'cığım hadi.
Öf, Olaf çok yoruldum. Biraz aşağı in, yardım et lütfen.
Ama, ama ben sana buradan güç veriyorum. Yapabilirsin diyorum. Tamam geldim geldim.
Of. Koca kutuyu tek başıma ittirmeye çalışıyorum. Sen de yardım eder misin?
<laughs> Tamam tamam. Hadi bakalım.
İşte geldik.
Ee, Ayşe nerede? Ayşe!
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 Yok işte koca kutuyu boşu boşuna mı getirdik Elsa?
Elsa, Olaf, niye bağırıyorsunuz? Bu da nedir?
Ayşe'cim bu görmüş olduğun kutu bize kargoyla geldi.
Hmm.
Biz açamadık. Sen bizim için açabilir misin?
Tabii ki açarım. Bir bakalım bu neymiş? LOL Surprise. Hmm, açalım hemen. Sanırım bu bir dergi.
Hmm, dergi. Acaba içinde neler var?
Bakalım hemen.
Aa,
Boyama yeri. Hmm. Buraya LOL'lerle ilgili hikayeler yazabilirsin.
tamamıyla kendi hikayemiz he?
Evet, kimler var, nerede geçiyor, ne zaman, neler oluyor. Ha. <laughs> Sanırım burada stickerları yapıştırıp bir bileklik yaratacaksın.
Oo.
Ve burada da bir tişört.
Ha, stickerlar da burada. Tamam, ben hemen bir tane tasarlayacağım. Hmm, bakalım hangisini yapayım.
Ayşe, acaba bu nedir? Üzerinde ultra nadir yazıyor. Bakalım Elsa'cığım. Bunlar nadir çıkan LOL bebeklerin posteri ve maketi. <laughs> Güzelmiş.
Hmm. Tamam, bunu da böyle yapıştırdım. Ayşe, bak tişört tasarladım. Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş Olaf.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bakalım kutuda başka neler var.
<laughs>
Hmm. Balonlar ve sanırım bu bir günlük.
Aa, buna en güzel hatıralarımı yazacağım. Böyle sevgili günlük. Bugün Elsa'cığımla beraber ne yapmıştık ya? Hatırlamıyorum ki.
<laughs> Neyse, kutuya bakmaya devam edelim. Ne var içinde? Bakın. Baloncuklar. <laughs> Bu çok eğlenceliymiş. <laughs> Kutunun içindekilerin hepsini çıkardık.
<laughs>
Görüşürüz arkadaşlar. <laughs>
Bir daha üflesene Ayşe. Aa, baloncuk.